Pek çok e, türü var. Ülkemizde en çok hangilerini görüyoruz demiştik?
Ee, ülkemizde özellikle erkeklerde birinci sırada akciğer kanseri, prostat kanseri, mesane kanseri e, şeklinde ama kalın bağırsak kanseri de bu arada rol oynuyor. Kadınlarda da meme kanseri çok fazla olmak üzere uterus yani rahim ve e, rahim ağzı kanseri ve e, tabii ki sigara da arttığı için akciğer kanserleri de sırada yerini alıyor.
Akciğer kanseri sıklıkla görülmeye başlandı. E, peki e, bu kadar e, zorlu bir sürece maruz kalmamak için, bunları yaşamamak için e, kimi önerilerde bulundunuz aslında doğduğumuz andan itibaren sağlıklı beslenmek, spor yapıyor olmak gibi. E, siz bu tanıyı koyduğunuzda nasıl bir tedavi yöntemi izliyorsunuz, neler yapıyorsunuz?
Şimdi öncelikle hastanın tümörü, yani tümörü belirledikten sonra bu tümörün sınıflamasını yapmak zorundayız.
Hı hı.
Tümörü sınıflamak için T N M diye bir sistemimiz var. T tümörü, N lenf nodunu, M metastazı. Hani demin konuştuk ya, acaba veya konuşacaksak e, uzak yere yayılıyor mu? Maalesef akciğerde olan bir kanser durduğu yerde kalmıyor. Belli bir süre sonra kemiğe yayılabiliyor, beyne yayılabiliyor.
Metastaz yapıyor.
Metastaz dediğimiz meme e, yine aynı şekilde karaciğere yayılabiliyor, akciğerlere yayılabiliyor, kemiklere yayılabiliyor.
Hı hı.
Karaciğer, şey, kalın bağırsaklar karaciğere yayılabiliyor, akciğerlere yayılabiliyor, metastaz yapıyor. İşte bu tümörün boyutu bizim için önemli. T sıfır beş bir, beş sıfır beş santim iki santim T iki, üçü T iki santimetre üçü ne göre ayarlıyoruz? T bir, T iki, T üç diyoruz. N nodül sayısına göre, yani lenf nodunu atlamışsa T, atlamamışsa N sıfır, N bir, M iki, N üç. Ama en iyi yakalayacağımız kanser sınıflaması T sıfır, N sıfır, M sıfır.
Bu cerrahi müdahaleye açık olduğu anlamına mı geliyor?
Bu yapacağımız cerrahi ya da şeyi, mesela T sıfır, N sıfır ele gelen bir kitle olmadan bir meme kanserini M R'da yakaladık. Hemen orayı işaretliyoruz.
Hı hı.
Ameliyatla o işaretlenen inci tanesi gibi hücreleri, kanser hücrelerini topluyoruz.
Temizliyorsun.
E, patolojiye gönderiyoruz. Patoloji tamam, sınırlar temiz dediği zaman takip ediyoruz.
Hı.